Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Rabbin seni terk etmedi. Rabbin sana veda etmedi. Sana darılmadı da buyurdu. Demek ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy bir süre kesilince ne yapmıştır? Endişe etmiştir. Acaba Rabbim beni bıraktı mı? Rabbim bana darıldı mı acaba? Yanlış yaptığım için mi böyle oldu diye endişe ettiğinden, evet Allah ne buyurdu? Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Manevi olarak eğer bir muhabbet halinden sonra, Allah'a bir yakınlık halinden sonra, güzel bir halden sonra eğer sıkılırsak, daralırsak, muhabbet kesildi diye düşünüyorsak, Allah artık beni sevmiyor diye düşündüysek, bu durumda Allah bu hitabı bize yapıyor. Ne buyurmuş oldu? Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Bu olması gerekendi. Böyle olması gerektiği için bu kesildi.